Size hemen Sonic bulma oyuna girdik. Şunlar Metal Sonic bulmuş. Ben de Metal Sonic buldum. Şimdi Metal Sonic'e dönüşeceğim. En altta arkadaşlar. Metal Sonic. Arkadaşlar bir de Metal Sonic toplantısı oldu. İki Metal Sonic şu an yan yana arkadaşlar. Ve Metal Sonic'in yürüme şekli farklı. 3 tane Metal Sonic şu an yan yana duruyor. Ve bayağı hızlı gidiyor Metal Sonic arkadaşlar. Sonic oyunun ikincisini çekiyorum şu an arkadaşlar. Bu oyun bayağı iyi. Gerçekten. İsterseniz birinci videosunu çekmedim. Birinci versiyonu arkadaşlar. Ama siz birinci versiyonu oynayıp oyuna da bakabilirsiniz. Zaten bu oyun Sonic'leri bulacağız. Arkadaşlar galiba yeni bir Sonic buldum. Arkadaşlar bunu eskide almışız. Arkadaşlar yeni Sonic'ler alacağız. Sadece. İstedi. Ben oyunu izledim kanka. Bobby Sonic bulmaca yazıp da en sevdiğim YouTuber'lardan biri Sonic bulmaca videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu en baştan söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz. Bu Metal Sonic bayağı hızlı karakter arkadaşlar. Oyunu bulursanız bunu bulmamızı öneririm, Metal Sonic'i bulmanızı. Çünkü gerçekten çok hızlı. Arkadaşım eskiden bu oyunun prosuydu. Hep bu oyunu oynardı. Merhaba arkadaşım. Şu an o bizde ama konuşmuyor çünkü video çekiyorum diye. Azıcık konuş. Ömer. Ömer azıcık konuş.
Babi'nin şeylerine bakın.
Tamam kanka. Hop. Arkadaşlar. Arkadaşlar düştüm. Düştüm arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar yeni Sonic bulduk. Arkadaşlar yeni Sonic bulduk. Sizlerle beraber. Arkadaşlar Freddy Sonic bulduk. Şimdi bu Sonic'i hemen takmamız lazım.
Arkadaşlar.
O benim ikinci Sonic versiyonu.
Arkadaşlar hemen buradan bulamıyorum arkadaşlar. Niye bu bulduklarımı işaretleme yok galiba bu oyunda. Eski oyunda çünkü vardı da arkadaşlar. Bunda yokmuş. Arkadaşlar niye işte yok? Bulamadım. Niye Freddy Sonic yok? Galiba eski oyundaki morflardandı bu. Arkadaşlar eski oyundaki bulduklarımızda olabilir bu. Arkadaşlar böyle bir yer varmış. Ve ama oyunda böyle bir tünel buldum. Böyle bir tünel var.
Aha.
Arkadaşlar yeni yer bulduk. Galiba tavşan Sonic bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar tavşan Sonic'in bayağı yıldızı var. Yani çok iyi bir Sonic olduğu anlamına gelir. Arkadaşlar şu Sonic'e baksanıza yani. Kanka bak.
Vay.
Bak biraz da tavşanlar çıkacak. İzle dur. Niye çıkmıyor? Bak tavşan çıktı.
Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavşan çıkıyor öyle yapınca. Gerçekten oyun iyi yapıldığını söyleyebilirim. Bence iyi yapıldı arkadaşlar bu oyun. Siz yorumlarınıza göre iyi mi kötü mü diye bakacağız. Hangi takım kazanırsa o oyun o da takımı kazanacaktır arkadaşlar. Yani çok kötü ya da iyi yorum gelirse onun takımı kazanacak. Bak arkadaşlar bugün böyle bir şey düzenledik. Bunu düzenledik bugün arkadaşlar. Ve burada videomuzu bitirelim. Güle güle arkadaşlar. Bay bay.